Altıeylül İlçesi Zafer Partisi İlçe Teşkilatı'nın bize tevdi ettiği görevi yerine getirmek üzere karşınızdayız. Şimdi Aziz Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna hepinizi davet ediyorum. İlçe başkanı, ilçe yönetim kurulu, asil ve yedek üyelerinin listeden okunmasını talep ediyorum.
Zafer Partisi Balıkesir Altıeylül İlçe Yönetim Listesi. Başkanlıkta Hüseyin Demir, asil üyelikte Emin Erdoğan, Barış Kurt, Ercan Uçkan, Erkan Çelik, Turan Savaş, Levent Demirok, Yakup Uydeş, Mehmet Değirmenci, Erdal Söylemez, Berkan Temiz, Şenay Demir, Erman Aycan, Hayati Özbay, Berkay Peksen asil üyeler. Yedek ilçe yönetim listesini okuyorum. Ali Göksal, Suat Beşik, Zafer Gündüz, Nurullah Savaş, Pınar Cimpir, Vedat Körkel.
Evet arkadaşlar, okunan listedeki isimlerin kabulü için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Bizim davamız siyasi bir davadan çok siyaset üstü bir dava haline gelmiştir. Halkımızın bizden beklentileri çok büyüktür. Üzerimizdeki yük ve sorumluluğun ağırlığının farkındayız. Ama biz güçlüyüz, cesuruz ve kararlıyız. Başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Zaman bizler için kıymetlidir. Bu bağlamda sözlerime son verirken kongrelerimizi bir an önce bitirip halkımızla buluşmak için sahaya inmemiz gerekiyor. 6 Eylül'ümüzün ve Zafer Partisi'nin tüm kongreleri vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah razı olsun.
Normalde 2023'te seçim olacak. Şimdi İYİ Parti, CHP, Millet İttifakı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı durduklarını söylüyorlar. Onu istemediklerini söylüyorlar. Ama ne hikmetse Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü açmak için gerekirse Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü açarız diye İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Meral Akşener Genel Başkanımız önünü açacaktır Tayyip Erdoğan'ın seçime girmesi için. Madem Tayyip Erdoğan'a karşısınız, milletten dalga geçmeyin. Türk milletiyle oynamayın. Türk milletini yormayın. Türk milletinin duygularından Oynamayın. Türk milleti için tek bir olumlu proje, tek bir olumlu yapı, tek bir olumlu tarım projesi, sanayi projesi, Türk milletinin kurtuluşu için, Türk evlatlarının kurtuluşu için, Türk gençliğinin kurtuluşu için ne bir eğitim politikası, ne bir sanayi hamlesi, ne bir tarım politikası, hiçbir şey geliştirmeden Türk milletini yöneteceklerini söylüyorlar. Danışlı dövüşlü oyundan başka bir şey yapmıyorlar. Türk milletinden dalga geçmekten başka bir şey yapmıyorlar. Bu vatan bu kadar ucuz politikaya, bu kadar ucuz siyasete satılmayacak kadar değerlidir. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Evet, ben Hüseyin Demir. 1972 Balıkesir İvrindi Akçam Mahallesi doğumluyum. İlk öğretim ve ortaokul lise okullarımı Balıkesir'de okudum. 1995 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne uzman çavuş olarak girdim. 23 yıl devletime, milletime hizmet ettim. 23 yıl sonra onurumla, şerefimle emekli oldum. Daha sonra ülkemizin bu kaos, kargaşa ve buhranlı günlerinde emeklilik hayatımı yaşayamayacağımı düşünerekten millet sevgisi, vatan sevgisi daha ağır bastığını düşünerekten emekliliğime bir süre daha ara verdim. Siyasi partiler arayışına girdim ve karşıma Zafer Partisi diye bir parti çıktı. Profesör Doktor Ümit Özdağ hocamızın kurmuş olduğu bu parti tamamen benim düşüncelerimi, felsefemi içeren bir parti olarak karşıma çıktı. Atatürk çizgisinde olan, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda kurulan bu partinin içerisinde yer almak düşüncesiyle arayış içerisine girdim ve Balıkesir Zafer Partisi İl Başkanlığı irtibata geçtim. Onlara kendimi ifade ettim, anlattım. Onlar da bizleri kabul etti ve böylelikle siyasi hayatımıza başladık. İnşallah bu saatten sonra siyasi hayatımıza da vatanımıza, milletimize hizmet etmiş oluruz. Alnımızın akıyla ülkemize her alanda hizmet etmeye devam edeceğiz.